Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta yaşanan depremler Türkiye'nin en büyük sınavlarından biri oldu. Afet sebebiyle elli binden fazla canımızı kaybettik. Devlet millet el ele yürütülen süreçte vatandaş için tüm imkanlar seferber edildi. Evleri enkaza dönen vatandaşlar için çadır ve konteyner kentler kuruldu. Bu kapsamda büyük zarar gören şehirlerden biri de Hatay oldu. Depremden kısa bir süre sonra kentte Defne Devlet Hastanesi'nin temelleri atıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi dört Mart'ta Hatay'ın İskenderun ilçesinde deprem konutları ve yeni devlet hastaneleri temel atma töreninde Defne Devlet Hastanesi'nin de temelini attı. Defne Devlet Hastanesi'nin temelinin atılmasından bu yana kırk dokuz gün geçti. Bu süre zarfında hastanenin temelinin atılmadığına dair birçok iddia ortaya atıldı. Defne Devlet Hastanesi'ne ait sosyal medya hesabı ise bu yalanlara karşı yürütülen çalışmaları göstermek adına her gün paylaşım yaptı. Hastanenin kırk dokuzuncu güne ait paylaşımı ise herkesin dikkatini çekti. Bitimine on bir gün kalan hastanenin neredeyse tamamlanmış hali gözler önüne serildi. Defne Devlet Hastanesi seksen yoğun bakım yatağıyla on iki ameliyathanesiyle tüm branşlarda hizmet verebilecek bir donanıma sahip olacak. Öte yandan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan Hatay'da yapımı süren Defne Devlet Hastanesi'ne ilişkin bir paylaşım geldi. Bakan Koca'nın paylaştığı videoda inşası süren devlet hastanesinde hastaların teşhisi ve tedavisi için kullanılacak olan ekipmanların yer aldığı dikkat çekti.